Tarladan bahçeye nokta com'dan herkese selamlar. Yine sahadayız. Bakımını üstlenmiş olduğumuz iki yaşındaki ceviz bahçesindeyiz. Rutin kontrollerimizi yapıyoruz. Şu an ne yapıyoruz? Onlardan size biraz bahsedeyim. Şimdi bu fidanımız zamanında bağlanmış. Bağlandığı nokta burası. Yalnız fidanımız bo-, boylanmış. Boylandığı için de gördüğünüz gibi yukarıki tarafı eğilmeye başlamış. Biz ne yapıyoruz? Bu fidanımızı bağladığımız yerden söküp daha yukarılardan bağlayıp fidanımızı garanti altına alıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Rüzgarlarda falan fidanlarımız kırılmasın diye, emeklerimiz boşa gitmesin diye yapıyoruz. Bu fidanlarımızda gördüğünüz üzere meyvelerimiz yok. Neden meyvelerimiz yok arkadaşlar? Şundan dolayı, ee, minimum ilk üç sene fidanlarımızı meyveye yatırmıyoruz. Bunun sebebi de fidanımızın gelişimini olumsuz yet-, olumsuz yönde etkilemesin diye. Çünkü fidanımız meyveye bırakırsak erken yaşta bütün gücünü meyveye verecektir ve fidanımız boylanamayacaktır. Bir de burası profesyonel bir bahçe olduğu için gördüğünüz üzere fidanlarımız hep tek dal üzere büyütülmüştür. Bunun için de özel bir emek sarf edilmektedir. E, rutin olarak sürekli kontrolleri sağlanıp, e, yandan çıkan sürgünler temizlenmektedir. Bu şekilde fidanlarımızın büyümesi daha hızlı hale gelmektedir. Arkadaşlar, sizin de böyle bahçeniz, tarlanız varsa, fidanlarınız varsa, bakımını yapamıyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizimle her konuda iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.